Rica ediyorum. Yani bu bayram seyran muhabbetleri var ya, yok Biblia bayramıymış, yok bilmem ne bayramıymış. Bunların hepsi yalan kardeşim. Biblia bayramıysa o zaman bu, bu kitap oraya gitmeli, bu kitap. Bu kitaptan başka bir kitap oraya geldiyse o Biblia bayramı falan değil. Anladınız mı? O ilahların bayramı. Bundan başka bir kitap gittiyse oraya ve bundan başka kitap orada havaya kaldırılıp da Tanrı'nın kitabı deniliyorsa o zaman o ilahların bayramı. Çünkü dikkat ederseniz ne olmuştu İlyas'ta? İlyas ne dedi biliyor musun? Siz dedi bütün dedi peygamberlerinizi ve hangi ilahlara inanıyorsanız onların hepsinin peygamberlerini getirin. Burada dedi sunak hazırlayalım. Sizin dedi ilahlarınıza müracaat edin. Ben de dedi benim Tanrı'ma müracaat edeceğim. Dedi mi? Biz sizinle uyum içindeyiz. Kardeş sayılırız, fark etmez. Bir ateş yakalım da ne nasıl yanarsa yansın. Böyle bir şey söyledi mi? Onların hepsini orada kılıçtan geçirdi. Siz bu kitabı okuyacaksınız. Ondan sonra geleceksiniz orada diyeceksiniz ki hepiniz elinizi kaldıracaksınız. Sofraya oturacaksınız. Hepiniz ellerinizi açacaksınız. Herkes kendi tanrısına dua edecek orada. Ondan sonra da diyeceksiniz ki efendim gelin iman edin, biz imanlıyız. Ya sizin derdiniz para bu. Siz paranın peşine düşmüşsünüz. Böyle şey olur mu kardeşim? Doğru değil bu. Sonra da diyorlar ki Baran böyle söyledi, Baran şöyle söyledi, Baran'ı düşman ilan ediyorsunuz. Eğer beni düşman ilan ediyorsanız doğrudur. Ben şeytanın düşmanıyım. Ama Tanrı'nın dostuyum. Çünkü benim kitabımda bu söylediklerimin hepsi yazıyor. Ama sizin yaptıklarınız burada yazmıyor. Yani burada öyle bir yazı yok. Burada Biblia bayramı diye bir yazı yok. Burada Biblia bayramında bütün inançların kitaplarını havaya kaldıracaksınız diye bir şey yok. Burada Tanrı'dan başka birisine kulluk eden olursa gidin onun önünde eğilin, ona hürmet edin, ona siz de ya siz de doğru yoldasınız diyen bir şey yok burada. Yazı yok. Eğer öyle bir şey olursa o zaman zaten kimseye müjde yapmaya ihtiyaç yok. Amin. Evet, ben o yüzden de diyorum ki herkese sesleniyorum. Böyle şeylere aldanmayın arkadaşlar. Aldanmayın. Kendinizi günaha sokmayın. Oralara gidip de oralarda o eğlencelere katılmayın. O katıldığınız eğlenceler burada putperestlerin yaptığı bayramlarla aynısıdır. Bakın burada putperestlerin bayramları var ama orada Tanrı halkı yok o putperest bayramlarının içinde. Siz eğer o putperest bayramlarına katılırsanız Süleyman'ın devrindeki krallık gibi yaşamış olursunuz. Süleyman'ın devrindeki krallık nasıldı biliyor musunuz? Neden böldü, böldü Tanrı onları böldü? Neden adamın bir tanesi oradan bir şeyi, elbiseyi parçaladı, parçaladı, on iki parçaya ayırdı? Neden biliyor musunuz? Çünkü Süleyman bütün kadınlara, bütün kadınların her birisi Tanrısı için ayrı bir mabet yaptırdı, ayrı bir heykel, putlar diktirdi ve İsrail halkı her birisi başladılar, kimisi o hangisi, hangi tanrı ilah hoşlarına giderse onlara secde etmeye ve onlara katılmaya. Ve bu da zaten dikkat ederseniz İncil kitabında da yazıyor. Ve o yüzden de İsa diyor ki ben İsrail'in kaybolmuş koyunlarına geldim. Kaybolmuş, gitmiş koyunlar. Ne demektir kaybolmuş koyunlar, gitmiş koyunlar? Manası şu demektir. Yani bu insanlar vakti zamanında bozuldu, yazık, bilemediler. Onu da Tanrı, bunu da Tanrı, bunu da Tanrı zannettiler. Ve başladılar onlara bunlara secde etmeye. O yüzden ben onları toplamaya geldim tekrar diyor. Gerçek Tanrı benim ve buradayım demeye geldim diyor İsa. İsa bunu söylüyor. Ama siz bugün aynı şeyi yapıyorsunuz. Aynı Süleyman'ın yaptığını şu anda yapıyorsunuz. Topluyorsunuz ne kadar inançlı insan varsa hepsini bir araya, onların önderlerini, onlarla birlikte aynı masalara oturuyorsunuz. Onlarla birlikte, kardeşim ben onlara düşman olun, gidin onlarla kavga edin, gidin onlarla savaş edin demiyorum. Ama onlarla da aynı sofraya oturun da demiyorum. Çünkü Tanrı da demiyor bunu size. Mecbur musunuz ya? Siz onlarla aynı sofraya oturmazsanız, siz onlar için bir bayram düzenlemezseniz o insanlar size kötü gözle bakacaklar. Hayır, kimsenin umurunda değil. Yani siz onlar için bir bayram düzenlemezseniz onlar da size vay siz benim bizim için niye bir bayram yapmadınız demeyecekler zaten size. Kimse bir şey demeyecekler. Onlar bir bayram yapıp sizi davet ediyorlar mı? Yok. Bu işler sizin şeyinizden e, çıkıyor. Aklınızdan çıkıyor. Neden kardeşim, neden? Neden siz yeni imanlıları böyle zor duruma sokuyorsunuz? Sonra adam oradan bana yazıyor. Ben her gün burada canlı yayın yapıyorum. TikTok'ta yazıyor. Abi diyor sen öyle diyorsun ama Azerbaycan'da diyor bayram oldu. Bütün inançlı adamları oradaydı. Hepsine güzel barış içinde, sevgi içinde bir aradaydılar. Yani sen ortalığı karıştırıyorsun. Yok ya, gördünüz mü? Sizin yüzünüzden bana bu soru geliyor. Burada eğer böyle bir şey söylüyor mu İsa? Burada İsa bütün inançlarla birlikte bir olun, onlarla kardeş kardeş yaşayın.